Merhaba arkadaşlar. yirmi dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde derişim ve de hacim hesaplarını yapacağız. Ee, şimdi bakalım. Ee, bunları da soru üzerinden devam edeceğiz. Soru üzerinden yapacağız. Bize soruda ne vermiş bakalım. kırk beş mililitrelik, kırk beş mililitre haciminde altı molar hidroklorik asit çözeltisi iki yüz elli mililitre kadara seyreltiliyor. Yani bizim elimizde başlangıçta kırk beş mililitre var. kırk beş mililitre. Ama bunun derişimi de arkadaşlar altı molar. altı molar ne demekti? Molar, mol bölü litreydi. Yani bir litresinde altı mol malzeme var da diyebiliriz aslında. Mol bölü litre. Moların birimi mol bölü litre. Şimdi bize ne söylemiş? iki yüz elli mililitreye kadar seyreltiyorum. Buraya çözücü ekliyorum. Yani bunun artık suda çözmüşse eğer, sulu çözeltisi. Buraya artık hangisi çözücü neyse buraya çözücü eklemişiz. Ve de burası toplam hacmi iki yüz elli mililitre olmuş. Yani sıfır virgül yirmi beş litre olmuş. iki yüz elli mililitre olmuş. Şimdi buradaki bize kon-, yeni konsantrasyonu soruyor. Artık çözücü eklediği için bunun derişimi biraz daha zayıfladı. Yani daha seyreltildi bu burası. O halde bunu nasıl yaparız? Bunu şu formül üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Molar, birinci molar ve birinci hacim, ikinci molar M iki ve ikinci hacim formülünden yapıyoruz. Şimdi bakalım birinci molarımız nedir? altı molar. Birinci molarımız altı molar. Dolayısıyla birinci hacimimiz nedir? kırk beş mililitre. Yapalım hesabımızı. İkinci molar bilmiyoruz. Zaten bize bunu soruyor. İkinci hacim iki yüz elli mililitre. Buradan M ikiyi çektiğiniz zaman arkadaşlar bir virgül sıfır sekiz molar olduğunu göreceksiniz. Yani ikinci molar bir virgül sıfır sekiz. Ne oldu? Seyreltildi ve moları düştü. bir virgül sıfır sekiz molar. altı molardı bu. bir virgül sıfır sekiz molara düşmüş oldu. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu sefer sıfır virgül on beş molarlık beş yüz yirmi beş mililitre sodyum hidroksit çözeltisi var elimizde. Bu çözeltiden kaç mililitre e, bu çözeltiyi yapmak için elimizde yok arkadaşlar. Böyle bir çözelti yapmak istiyoruz. Bunun için kaç mililitre iki buçuk molar sodyum hidroksit çözeltisi gereklidir diye soruyor bize.
Şimdi bu iki buçuk molar daha derişik, daha seyreltilmiş, bakın sıfır virgül on beş molar olmuş. Yani derişik olandan az da olsa derişik olandan daha az mililitre olacak. Onun üzerine seyrelteceğim ve de sıfır virgül on beş moları elde edeceğim. Yine aynı formülümüzü yazıyoruz. Birinci molar ve hacim. İkinci molar ve hacim. Ve ikinci hacim. Bizden ne istiyor? sıfır virgül on beş molar. İkinci hacimini istiyor. sıfır virgül on beş molar. Ve de beş yüz yirmi beş mililitre diyor arkadaşlar. <coughs> Yazalım. beş yüz yirmi beş mililitre. Kaç mililitre gereklidir diyor bize. V'yi soruyor yani. V bir nedir? Soru işareti. M bir, birinci molarımız ne? iki buçuk molar. iki buçuk molar. Buradan V biri çekmemiz mümkün. Bu işlemi yaptığınız zaman e, bir, e, hacimi, yani ne kadar iki buçuk molar sodyum hidroksit çözeltisi gereklidir dediğimiz zaman e, bu otuz bir buçuk mililitre çıkmış arkadaşlar. Ben daha önce bu işlemi yaptım. Bu sorumuz da böyle. Şimdi biraz daha zor olana geçelim arkadaşlar. Zor olan derken nedir e, zor olan? Bakalım. sıfır virgül yüz yirmi beş molar kırk beş mililitre sodyum hidroksit çözeltisine bu sefer asetik asit katıyoruz arkadaşlar. Asetik asit. sıfır virgül iki molar ve yirmi beş mililitrelik bir asetik asit çözeltisi ekliyoruz. Sonuçta kaç molar e, sodyum hidroksit çözeltisi olur diye sormuş. Yukarıdaki örneklerde burası da sodyum, e, burası e, biz sadece seyreltme yapıyorduk. Yani çözücü ekliyorduk. Ama şimdi başka bir kimyasal ekledik. Şimdi o zaman buradaki kimyasalın, buradaki kimyasalların verdiği denkleme bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar bize mol sayıları, kaç mol, mol sayılarının üzerinden yapıldığını gösteriyor. Mesela asetik aside sodyum hidroksit eklediğimizde sodyum asetat ve de su oluşuyor. Ve burada gördüğümüz üzere burada hiçbir şey yazmadığı için burada birer mol olduğunu görüyoruz arkadaşlar. bir mol asit, bir mol baz, bir mol sodyum asetat ve de bir mol su oluşmuş. Bunu gördükten sonra bizim ne yapmamız lazım? Madem moller üzerinden bu iş oluyor, o zaman şöyle gelelim. Önce mol miktarını hesaplayınız. Önce mol miktarını hesaplayacağız o zaman. Şimdi bakalım. Mol, molar dediğimiz şey sıfır virgül yüz yirmi beş mol bölü litreydi. Alalım kalemimizi.
<coughs> sıfır virgül yüz yirmi beş mol bölü litre. Ama bana mo-, kaç mol olduğunu mol, kaç mol olduğu lazım. Yani, e, burada kaç mol sodyum hidroksit var? O lazım bana. O zaman bunu litre ile çarparsam eğer ben mol sayısını bulurum. Nasıl? Bu ikisi birbirini götürür, mol kalır elime. Kaç litre ile çarpacağım peki? Ona da bakalım. kırk beş mililitre ile. Ama ben litre ile çarpacağım. Hadi çevirelim o zaman. sıfır virgül sıfır kırk beş mililitre. kırk beş mililitreyi çevirdik. Burada kaç mol olduğunu ben daha önce hesaplamışım arkadaşlar. beş virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi üç mol. beş virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi üç mol. Sodyum hidroksit. Hadi yazalım. Sodyum hidroksit. Peki asetik asit, asetik asitte kaç mol var? Onu da hesaplayalım. sıfır virgül iki molar. Yani mol bölü litre. Yazmıyorum bu sefer. Sadece litre ile çarpacağım. Buradaki gibi litre ile çarpacağım. Ne kadar litre? yirmi beş litre. Yani sıfır virgül sıfır yirmi beş mililitre. Buradan da asetik asitin kaç mol olduğunu bulduk. beş nokta beş çarpı on üzeri eksi üç çıkmış bu işlem. Bu kadar mol asetik asidimiz var. Şimdi, şimdi arkadaşlar ne olacak? Asetik asit, bakın asetik asit sodyum hidroksit, sodyum hidroksitten beş virgül altmış iki kadar var. beş virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi üç. Burada beş var. beş çarpı on üzeri eksi üç var. Dolayısıyla bu başlangıç durumu. Initial, buraya başlangıç diyelim. Denklem sırasında ne olacak? bir mole bir mol oranı olduğu için bundan beş mol gidecek. Eksi beş. Eksi beş çarpı on üzeri eksi üç. Yine aynı şekilde bundan da, bundan da eksi beş gidecek. Eksi beş çarpı on üzeri eksi üç. Buradan bu, e, buraya ne diyoruz arkadaşlar? E, denklem sırasında. Yani değişim diyoruz. Yani denklem, şu denklem olurken değişim. Burası değişim oluyor.
Değişim. Ve sonuç. Sonuça bakacağız. Sonuç da yazalım şuraya. Sonuçta bundan hiç kalmayacak arkadaşlar. Bakın asetik asitten hiç kalmayacak. Sodyum hidroksitten ne kadar kalacak? sıfır virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi üç. on üzeri eksi üç mol kaldı. Peki asetik asitten ne, şey, e, sodyum asetattan ne kadar oluştu? Ondan da beş çarpı on üzeri eksi üç kadar oluştu. Aynı şekilde sudan da arkadaşlar. Şimdi bize ne soruyor? Sonuçta kaç molar sodyum hidroksit çözeltisi oluşur diye soruyor arkadaşlar bize. E, şimdi o zaman bakalım. Son sonuçtaki e, konsantrasyonumuz ne sodyum hidroksitin? sıfır virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi üç. Şuraya yazıyorum. Hadi kalem değiştirelim, karışmasın. Sonuçta mol bölü litre. Molü ne kadar? sıfır virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi üç bölü bölü litre. Kaç litre? kırk beş. Bakın burada vardı. Bakın kırk beş mililitre bundan vardı. yirmi beş mililitre bundan vardı. Toplamda kaç mililitre oldu? yetmiş mililitre oldu arkadaşlar. yetmiş mililitre olunca buraya ne yazmam lazım litre cinsinden? sıfır virgül sıfır sıfır yedi yazmam lazım. <coughs> Bu işlemi yaptığınız zaman bir tane sıfır fazla yazdım. Bakın yetmiş dedik. yetmiş mililitre. Şöyle şey yapayım. sıfır virgül sıfır yedi olacak arkadaşlar. Peki bu hesabı yaptığımız zaman sonuçtaki e, kaç molar olacak dersek sekiz virgül dokuz çarpı on üzeri eksi üç. sekiz virgül dokuz çarpı on üzeri eksi üç. Mol bölü litre, yani molar sodyum hidroksit sonuçta. Peki bize bize bir şey daha sormuş arkadaşlar. P H ve P O H sormuş. Öncelikle P H nedir? P H arkadaşlar hidrojen derişiminin eksi logaritmasıdır. Eksi logaritma hidrojen artı derişimi. Hidrojen derişimi. Peki P O H nedir? P O H da eksi logaritma O H derişimi. Hidroksi derişimi yani. Tamam. Bunların arasında da on dört eksi diye bir olay var. Mesela bu pH eksi, pH eşittir on dört eksi P O H. Bunu da bilmemiz lazım. <coughs> Şimdi burada pH'ı nasıl hesaplarız? P O H'ı nasıl hesaplarız? Öncelikle P O H'ı hesaplayacağız. Çünkü niye? Sodyum hidroksitimiz bizim, bakın burada <coughs> affedersiniz. Sodyum hidroksit O H derişimi verecek bize. Peki buradan bir derişim gelmiyor mu derseniz, bakın şu sodyum, e, sodyum asetattan. Şöyle bunun e, mantığı da şöyle arkadaşlar. Sodyum hidroksit güçlü bir baz ve de yüzde yüz iyonlaşabilen e, güçlü bir baz. Bunun yanında sodyum asetatın bir önemi kalmıyor ve de bunu almıyoruz derişimde. Bu yüzden sadece O H'ın, O H derişimini alırken e, buradaki e, kalan sekiz virgül dokuz çarpı on üzeri eksi üçlük bir molar, e, moları göz önüne almamız yetiyor. Şimdi o yüzden bakalım. Farklı bir kalemle gösterelim. P O H eşittir eksi logaritma O H derişimi. O H derişimi buradan nasıl gelir? Sodyum hidroksit iyonlarına ayrıldığı zaman sodyum artı hidroksit, hidroksi eksi olur değil mi arkadaşlar? O H eksi. Buradaki O H eksi yerine o zaman sekiz virgül dokuz. Bunlar arasında da bir mol olay var. Bakın birer mol giriyor, birer mol çıkıyor bunlardan. İyonlaşıyor. O zaman buraya da sekiz virgül dokuz çarpı on üzeri eksi üç yazmamız mümkün. Bu işlemi yaptığınız zaman P O H'ı eksi logaritma sekiz virgül dokuz çarpı on üzeri eksi üç yaptığınız zaman, ben daha önce yapmışım bunu, iki virgül sıfır beş çıkmış arkadaşlar. Aynı zamanda bu çözeltinin pH'ını da bulmam mümkün. Onu nasıl yaparım? pH'ı da on dörtten çıkartırsam eğer pH'ı da bulurum. pH niye on dörtten çıkartıyorsun diyebilirsiniz. Skala vardır arkadaşlar. Sıfırdan, sıfırdan on dörde kadar. Burası en asitik taraftı. Burası da en bazik taraftı. yedide nötr oluyordu bu iş. Şimdi P O H eğer iki virgül sıfır beş ise on dört eksi P O H yani iki virgül sıfır beş bana çözeltimin pH'ını verecek. Yani ne kadar asitik olduğunu verecek. verecek. Zaten on bir virgül bu doksan beş çıkıyor.
Burası on bir virgül doksan beş çıkıyor. Gördüğünüz üzere bazik bir çözelti. Niye? Çünkü sodyum hidroksit zaten bir bazdır arkadaşlar. Güçlü bir baz olduğunu söylemiştik. Tabii burada e, asetik asitle nötralize olduğu için nötralize olarak bir tuz oluşturdu. O yüzden çok az bir baz kaldı. Çok az baz kaldı ve de sonuçta elimizde bazik bir e, az da olsa e, bazik bir e, çözelti kaldı elimizde. Bu dersimiz bu kadar. Daha sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.